Evet, Hayır Köprüsü programımızın üçüncü bölümüne geldik. Ee, Avrupa'da son yaptığımız faaliyetleri, yani oradaki kültürel etkinlikleri, oradaki seyahati, oraya niye gittiğimizi, orada neler yaptığımızı, orada yankısının nasıl olduğunu, oradaki izlenimlerimizi giden e, dostlarla, yönetim kurulu üyelerimizle e, ve sizlerle paylaşıyorduk. Ve e, bir bölümümüz daha var. Yine bu bölümümüzde bir V T R var. Bu bölümde ağırlıklı e, Etiyopya'dan gelen ve Etiyopya temsilcimiz ya da partner kuruluşumuzun Elbir Derneğimizin sorumlusu e, Sultan Haç e, kardeşimiz diyelim, hocamız diyelim, dostumuz diyelim. Onunla ilgili V T R'ler var. Avrupa'daki yaptığı sunumlar var ve diğer V T R'ler var. Onları da izleyelim. Üçüncü bölümü de bu şekilde tamamlayalım inşallah.
والنزاع مع قريش أهله.
Etiyopya, Habeşistan, hicret diyarı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Kureyş'in elinden en çok çektiği anda Resulullah'ı kucaklayan tek ülke. Resulullah'ı şefkatle, muhabbetle kucaklayan ülke. Necaşi'nin ülkesi Habeşe. Bir sürü liderin, birçok liderin itiraz etmesine rağmen Resulullah'ı kucaklayan Necaşi'nin diyarı. Necaşi ki İslamiyet'i kabul edip bağrına bastı.
Hazreti Musa peygamber sahte ilahlara karşı savaştı ve kavmini sürekli uyardı. Kavmini sapkın bir halde bulan Hazreti Musa Allah'a dua edip bağışlanma diledi. Biz öğrendik ki insanlar iyilik karşılığı kötülüğü yapsalar bile Azimle yerine getirmeli ve onlara için dua etmeliyiz. Selam olsun Hazreti Musa peygamberime.
Odasında şey yapalım.
Evet dostlar, bir V T R'mizi daha izledik. Şimdi burada Etiyopya'dan bir misafirimiz var. Ben ondan biraz bahsetmek isteyeceğim. Acaba. Yani o misafirimiz kim? Etiyopya'daki görevi ne? Bizimle ilişkisi ne? Avrupa'da
Ne işi var?
he, ne işi var?
Evet. Ee, Sultan Aç e, misafirimizin ismi. E, Yardımeli Derneğimizin Etiyopya'daki e, kurul, part, kardeş kuruluşumuzun başkanı.
Elbir Derneği galiba.
Elbir Derneği'nin başkanı. E, gerçekten çok özverili bir arkadaş e, kendisi. E, Habeşistan'da kendi ülkesinde de çok ciddi faaliyetler yaptı. E, burada tabii bizim derneğimize ortak olarak bu faaliyetleri gösterdi. E, çalışkan bir insan. E, bize orada e, devamlı şeyler açıyor, projeler açıyor. E, mesela bizim e, orada e, yaptığımız kardeş aile projesi hükümet tarafından da dikkatle izlendi ve çok e, takdir ettiler kardeş aile projesini.
Evet.
E, o projeden dolayı insanlar iş sahibi olanlar oldu. Parasını biriktirdi. E, kendisine dükkan açanlar oldu. E, hükümet nezdinde de çok e, devamlı olduğu için e, bizim derneğe e, çok övgüler geldi Habeşistan'dan. E, Sultan Aç e, çalışkan bir insan e, kendisi. Bu projede de Avrupa'ya çağırdık işte.
Hmm.
Terlikle ilgili. Oraya da geldi, gerçekten bütün şehirlerde konuşma yaptı.
Yardımeli Derneğimizin e, kendisine olan katkılarını anlattı. E, ve bundan sonra yapıl, yapılması gerekenlerden bahsetti. E, İnşallah e, mesela onun önümüzde bir projemiz var. Daha önce bahsetmiştim.
Üç bölgeye de gitti mi? Üçüne de he, Avusturya, Viyana, ha, Belçika ve Almanya'ya gitti.
Tabii tabii. Tabii. Kesinlikle. Kesinlikle. İşini iyi yapmaya çalışan bir insan.
Hmm.
Gerçekten fedakar bir insan. E, tabii oradaki şartlara göre, Afrika'nın konumuna göre e, çok çalışkan bir insan ve vefakar.
Hmm.
Ee, İnşallah e, bu önümüzdeki dönemde orada bir eğitim e, projemiz var bizim Habeşistan'da.
Hmm.
Bir okul açılışı yapacağız. E, yaklaşık e, yüz öğrenci eğitim alacak. Hem hafızlık ve dini eğitim yanında normal e, müsbet ilim de alacak inşallah. Böyle bir okul atıl duruyordu. E, Yardımeli Derneğimizin e, katkısıyla önümüzdeki dönem faaliyete geçecek.
Yani bu bundan sonraki yardım elinin e, Etiyopya'daki yapacağı hizmet diyebiliriz.
Evet, evet.
Yani ona ağırlık verilecek önümüzdeki okul.
Evet, evet. Kesin, evet, evet. İnşallah, İnşallah.
Hmm.
Ee, Sultan Aç Avrupa'da e, tabii o da şaşırdı aslında. Yani Türkiye'ye daha önce gel, ilk defa geliyor.
İlk defa geliyor değil mi o da?
Türkiye'ye gel, gelmişti. Oradaki Müslümanların e, yaptığı programlar onu da etkiledi. Sonuçta Avrupa'yı öyle görmüyor, öyle duymamış ama e, o derneklerin yaptığı çalışmaları görünce o da çok şaşırdı ve çok sevindi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, dediğim gibi bizim dernek olarak Avrupa'ya daha çok önem vermemiz lazım. Ee, Avrupa aç, e, manevi bir çöküntünün e, eşiğinden geçiyor. İnsanlar orada her türlü şeyi, zenginliği yaşamışlar ama manevi olarak açlar. Dernek olarak bizim oralara gitmemiz lazım. E, programlarla, salondaki programlarla e, faaliyetlerimizi anlatmamız lazım e, diye düşünüyorum.
Evet, buna benzer programlarla. Tabii teşvik etmek lazım. Teşvik edilmezse, güzellikler paylaşılmazsa olmuyor.
Kesinlikle. E, tabii ki, tabii ki.
Ha, tamam.
Yani insanlar bizi bekliyor Avrupa'da, bu belli. Avrupa'nın birçok ülkesi var ve bizi bekliyor.
Ee, tamam. Tekrar döneceğim. Huriye Hanım, evet buyur.
Şimdi Recep Bey dedi ki Avrupa bizi bekliyor. E, aslında bizi Avrupa beklemiyor, bütün dünya bekliyor.
Aslında.
E, şu anda dünya üzerinde biz Türkiye'de yaşadığımız için bunu göremiyoruz ama yurt dışına çıktığımızda, özellikle ben Afrika ve Avrupa'ya gittiğimde bunu gördüm. Türkiye'ye insanlar umut bağlamış. E, bütün mazlum ve mağdur halklar ve e, adaleti ve eşitliği ve güzelliği, iyiliği önceleyen diğer insanlar da. Türkiye bu açıdan gerçekten bir merkez. E, buradan e, biz e, gerek bilimsel olsun, gerek ilim olsun, gerek dini anlayışlar olsun, biz aslında devamlı bir ihraç ediyoruz bunları ve özellikle de yardım. Yardım derken daha çok eğitim yardımı o ülkelerin çocuklarının kalkınması için. E, yardım elinin birinci hedefi eğitim üzerine odaklanmak. Bunun üzerinde e, yatırımlar yapmak. Tabii bununla beraber he, bataklığı kurutmak.
Eğitimden başlayarak bataklığı kurutmak yani ilk önce oradan başlamak eğitimden.
Bununla birlikte böyle sıcak projeler insanların ilgisini özellikle mesela Habeşistan'da olduğu gibi oraya çekti.
Evet. Hı hı.
Bu ayakkabı projesi bir okul ve bir cami ve bir sürü de su kuyusu doğurdu. Yalnız ayakkabıyla kalmadı ki ayakkabı hedefimizi ben beş katı e, aştık diye biliyordum. Şimdi Recep Bey son rakamları söyledi. beşin üzerine de çıkmışız. Bu gibi sıcak projelerle ilgiyi o bölgelerin üzerine çekiyoruz. Bir ayakkabı nedir ki dememek lazım. E, yüz yıl önce Türkiye Cumhuriyeti Kurtuluş Savaşı'nı verirken Pakistan halkı bize yardım etmişti.
Hı hı.
Biz bunu hiç unutmadık. O gün bugün Pakistan bizim için kardeş ülkedir. Pakistan halkı bizim için değerlidir, kardeşimizdir. Şimdi de Türkiye dünyanın her tarafındaki mazlum ve mağdur halklara iyilik tohumları saçıyor, bunları yayıyor. Ee, yine hocam Mustafa hocamın dediği gibi Türkiye'nin en büyük birinci ihraç kalemi hayır.
Hayırdır diyoruz.
Yani iyilik.
Evet. Peki yine ayakkabı projesinden gidelim. Yani bir çift ayakkabı e, bağışın olsun. E, bu kampanya bitti. Yani Avrupa ve Türkiye'ye bitti. Orada final yaptınız. Etkinlikle bunu sonlandırdınız. Peki bundan sonra o, o ne oldu? Yani gidildi, dağıtıldı, teslim edildi mi?
Ee,
Ne düşünülüyor? Oradan biraz bahseder misiniz? Yani dağıtımı ve nasıl yapılacak?
şimdi ayakkabı projesini biz e, final programlarını Avrupa'da üç e, merkezde sonlandırdık sanıyoruz ama değil.
Hı.
E, hala bağışlar devam ediyor. Hala insanlar bu konu üzerinde e, ilgililer.
Bu önemli. He.
Ayakkabı onlara çok sıcak geldi ve dediğim gibi bu ayakkabı projesi çok güzel projelere ön ayak oldu. E, insanların ilgisini özellikle Habeşistan'a çekti. Bununla birlikte bu proje bir okul, bir cami ve bir sürü su kuyusu doğurdu. Mayıs'ta kardeşlerimiz gidecek inşallah. Bunları bilfiil e, emanetleri yerine teslim edip bu ayakkabıları ve eğitim yardımlarını birebir dağıtmak için Recep Bey de bunlardan biri.
Hmm. Yani bu ayakkabı henüz sahiplerini bulmadı.
Ekipte inşallah.
Mayıs ayı içerisinde bir kısmı buldu.
E, bir kısmı buldu. Bir kısım önceden gitti.
Hmm.
E, tam sayıyı bilmiyorum ama kaç bindi Recep Bey? iki bin üzeri sanıyorum.
iki bin ben hatırlıyorum ama tam olabilir.
E, onlar teslim edildi. İlk etap gitti. Parayı burada tutmadık. Şu anda tutmuyoruz.
Hmm.
Bir kısmını gönderdik. Bir kısmı e, Mayıs'ta gidecek inşallah.
İkinci kısmı evet.
E, biz bundan sonra yardım eli olarak, yardım eli gönüllüleri olarak inşallah böyle bu tip sıcak projelerle e, çalışmaya başlayacağız. Aklımızda var, birazdan açıklayacağım.
İnşallah. Ee, Recep Bey, siz o detaydan, yani ayakkabının orada e, sahiplerini bulması noktasında biraz daha detaydan bahseder misiniz? Yani tarih belli mi?
Biz e,
Ekip olarak mı gidilecek? Nasıl dağıtılacak?
e, evet inşallah
Bunun yanında hangi diğer çalışmalar var?
Mayıs ayının ortası gibi düşünüyoruz.
Hmm.
Zannedersem Erdoğan Bey'le gideceğiz. Ee, orada bir fil başında bulunup ayakkabıları dağıtacağız. Artı oradaki e, eğitimle ilgili e, okulumuzu ziyaret edip eksiklerini gidereceğiz.
Hı hı.
E, şimdi e, şunu söylemek istiyorum.
E, hiçbir şey boşlukta kalmaz. Yani siz dernek olarak veya bireysel olarak yardıma gitmezseniz oralara zaten birileri gidiyor, gider.
Evet. Bizim adımıza ya da bir başkası adına yani.
Yani kesinlikle kötü o boşluğu mutlaka birileri dolduruyor.
İyi ya da kötü. Hmm.
Biz Afrika'ya gittiğimizde e, insanlara yardım ederken kaçıyorlar insanlar.
Niye?
E, korkuyor beyaz insan, o, ona bir yardım edecek. E, onun karşılığında dinini değiştirmesini belki talep edecek.
Art niyet var yani, ne yap maksatla yaptığım meçhul.
Tabii ki. E, hala yine e, bölgedeki insanlar bizi tanıdı artık, her sene geliyoruz. Ama yoldan geçerken insanlara e, şeker veya herhangi bir şey veriyoruz, almıyor insanlar. Yani hala o korku var. Yani o bölgelerde olmak lazım. Bizim e, e, bu e, yardım e, faaliyetleri aslında genlerimizde var bizim toplum olarak. Gerçekten bunun kıymetini, hayır medeniyeti bizim e, ecdadımızda da bu bize yansımış zannedersem, bu şey değil.
İslam bir hayır medeniyeti. Güzel özetliyor aslında.
E, mesela Araplar Afrika'ya yardım gönderiyor, gelmezler oraya. Parayı gönderir, cami yap veya herhangi bir yardım yap der, bırakır.
Hı.
Biz takibini de yapıyoruz. Bu bize bir miras aslında e, dedelerimizden. Bunun kıymetini bilmek lazım. E, dünyanın e, durumu ortada gerçekten. İşte iki milyar insan zayıflamak için mücadele ediyor. Para harcıyor. E, sekiz yüz milyon insan da açsa o zaman bizlerin bir şeyler yapması lazım. Yani gerçekten bu kolay değil. Yani oturmayla ya da konuşmayla bu işler olmuyor. Ortada bir gerçek var ve insanlar işte bakın teknelere biniyor. yüz kişi olan teknede üç yüz kişi biniyor. Denizde ölüyor insanlar. Niye binip gidiyor bu insanlar? Yani geçim kaygısıyla hicret ediyor aslında.
Evet, evet.
Kolay değil. Yani dernek olarak bizim daha çok çalışmamız lazım ve bunu da biz görüyoruz. Gittiğimiz bölgelerde aslında güzel şeyler yaptık gerçekten. Bunu hissediyorum. İşte yetimhaneler, hala devam eden eğitim faaliyetleri, kardeş aile şeyimiz, projemiz devam ediyor. Ee, güzel şeyler yapıyoruz. Ama inşallah devamını getiririz. Daha da hayırlara vesile oluruz.
Batan teknelerdeki insanları düşündüğümde onları sömüren, aç bırakan, bugün kendi yolunda yani oraya seyahat ederken e, ölen kesim sebep oluyor.
Kesinlikle.
Yani Batı sebep oluyor, emperyalistler sebep oluyor. Onları sömürenler sebep oluyor. Yine onlara sığınmak için gidiyorsun, onların yolunda ölüyorsun.
Evet.
Tarihteki yani e, köleleştirilen insanların e, ölüm şeylerine benzetiyorum.
Kesinlikle.
Yani hem sömürülüyorlar hem de oraya ulaşmak için kendini sömürenlere ulaşıp orada işte karın doyurmak için, onlara sığınmak için o yolda e, çoluk çocuk demeden e, ölüyorlar yani.
Kesinlikle. Ya.
Ne acı bir durum. Buyur Hur yani.
Ben ekleme yapmak istiyorum. Şimdi bu dünyanın hali bu. İyi ile kötünün, e, siyahla beyazın e, kavgası kıyamete kadar sürecek.
Hı hı.
Burada asıl olan biz hangi taraftayız ve ne yapıyoruz? E, Çok kısa bir hikaye anlatacağım. Gel git Medcezir olaylarında deniz yükselir. Denizin içindeki balıklar, diğer şeyler suyla beraber yükselir. Su çekildiğinde balıklar yüzgeçleri olduğu için yüzerek denize doğru gider ama yüzgeçleri olmayan canlılar kıyıda kalır. Güneş doğduğunda da bunlar kurur ve ölürler. Özellikle deniz yıldızları. Adamın birisi her sabah kalkarmış, o deniz yıldızlarını alıp denize fırlatırmış. Bir başka adam ona rastlamış. Demiş ki sen ne yapıyorsun? Burada boşuna uğraşıyorsun. Hiçbir şey fark etmeyecek. Burada milyonlarca deniz yıldızı var. Ee, diğer deniz yıldızlarını denize atan adam yerden bir deniz yıldızı almış ve demiş ki şu anda bunun için çok şey fark edecek demiş ve onu denize atmış. Bunun gibi biz bugün bir çocuğu kurtarabilirsek organ mafyasının elinden veya fuhuş çetesinden veya yoksulluktan veya sefaletten, bu bizim için kârdır ve e, diğer tarafta ahiret gününe iman ediyoruz. Orada bizim için inşallah şahitlik edecektir. Biz bunun derdindeyiz. Yoksa dünyada iyiler var, kötüler de var. Asıl olan aktif iyi miyiz veya iyi miyiz veya hangi taraftayız? Biz bunun derdindeyiz. Biz Yardımeli olarak safımızı belirledik. Az demiyoruz, çok demiyoruz. Ulaşabileceğimiz her yere ulaşıyoruz. Biz hayra vesile oluyoruz, teşvik ediyoruz, örnek oluyoruz. Bilfiil hem hayır yapıyoruz hem sahadayız. Bununla da e, ben şunu düşünüyorum ki Rabbim bizim şahsi dertlerimizi satın aldı. Ve gerçekten de bizim Türkiye'deki, benim özellikle kendi hayatımda sorunlarımın çok da bir kıymeti kalmadı. Diğer kardeşlerimin sorunlarını gördükten sonra.
Evet. Bu da bu da önemli bir nokta.
Bu da bir getirisi oldu.
Bu da şey bir nokta.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, bundan sonra Yardımeli olarak e, ne var yakın vadeli projeniz?
Ee,
Gerek yurt dışı gerek yurt dışı.
bundan sonra e, Sayın Başkanımız ve e, yönetimden e, Atilla abimiz Güneydoğu'ya gittiler.
Evet, geçen hafta konu.
Oradaki açtığımız, Yardım Eli'nin açtığı, muhacir kardeşlerimizin çocuğu için, çocukları için açtığı okulları ziyaret ettiler.
Geçen hafta burada var.
Oradaki çocukların çok fazla e, ikinci bir yedek kıyafetlerinin olmadığı, bunlar kamplarda yaşayan değil, şehirlerde yaşayanlar.
Hmm.
Okula geldiklerini ama durumlarının pek hoş olmadığını söylediler. E, ben şimdi arkadaşlarımla beraber bu proje üzerine yoğunlaşıyorum. Bir on güne kadar inşallah o okullarımıza bir grup ziyarete gideceğiz. Orada bir fiil arkadaşlar yerinde görsün istiyorum. Ramazan bayramında o çocuklarımızı bin yedi yüz kişiydi en son bildiğim mevcut. E, giydirmeyi düşünüyoruz. E, sıcak projemiz bu. Bunun için ben destek istiyorum. Hatta e, diyorum ki gönüllü kardeşlerimiz bizimle gelip orada bilfiil yerinde o kardeşlerimizi görebilir. E, bayramlık hediyeleri dağıtımı için bize katılabilirler. E, bir de bunun dışında bizim Yardımeli Derneği olarak yine benim projem bir süt keçisi projemiz vardı. Bu da şöyle doğmuştu.
üç ya da dört yıl kadar önce, tam tarihi bilemiyorum, kurban kesimi için e, Afrika'ya ve Uzak Doğu'ya, özellikle Afrika'ya giden kardeşlerimize oradaki halk e, bu kurbanları kesmeyin, bize bunları canlı verin. Çünkü siz bu kurbanları kestiğinizde biz üç gün et yiyoruz, karnımız doyuyor ama biz bundan sonrası için yine açız, yine yoksuluz.
Hmm.
Bunları bize canlı verin diye yalvarmışlar. Tabii bizim kardeşlerimiz emanet olduğu için hiçbirini canlı veremediği için hepsini kesip gelirken de ceplerindeki tüm parayı bırakıp geldiler.
Tabii. Paraları bırakıyorlar.
Bunu biz yönetim kurulu toplantısında bu dile geldiğinde ben e, üzüldüm, ne yapabiliriz diye bu süt keçisi projemiz doğdu. Şimdi bu süt keçisi projesini ben Avrupa'daki kardeşlerime anlattığımda çok ilgilendiler. Bu bir çift ayakkabı iyiliğin olsun projesinin hitamında bu süt keçisi projesini başlatıp bunu da bir kampanyayla inşallah he, bunu bir e, hareketlendirip inşallah süt keçisi üzerinde yoğunlaşacağız.
Hmm. Zaten belli bölgelerde var. Daha da yaygınlaştırmak.
Şimdiki hedefimiz Ramazan bayramında çocuklarımızı giydirmek ve süt keçisi üzerinde yoğunlaşmak.
Evet. Yani hem yine kurbanlar kesilsin hem de yanında ekstra e, süt keçisi e, ikramlarımız yapılsın.
İnşallah, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki inşallah.
E, güzel. Allah mübarek etsin. Allah kolay getirsin.
Bu, bunun bir de şu var, insanlara hazır, emeksiz bir yardım değil de kendi emekleriyle, kendi ayakları üzerinde dursunlar diye bir motivasyon, bir destek sağlamak.
Allah bereketlendirsin. Hı. Bir de kalıcı yardım.
Kalıcı yardım, evet.
Yani devamlı yardım.
Evet.
Yani bir gün yedirip doyurmak değil, ileriye yönelik e, daha kalıcı şey yapmak.
Balık tutmayı öğretmek. İnşallah.
Evet, programımızın sonuna geldik Recep abi.
Sonunu ben tamamlayayım.
E, tamamlayacağınız, bağlayacağınız bir şey varsa bir iki cümle alabilirim.
İnşallah e,
E, hayırda yarışanlarsınız maşallah. Yani bu yolda gönüllüsünüz. E, sizi her yerde görüyoruz, yani birçok yerde görüyoruz. E, son duygularınızı paylaşalım.
ben de e, Huriye Hanım'ın konuşmasını tamamlayayım. Aslında kendisi gerçekten çok gayretli ve e, dolaşıyor e, gönüllü olarak.
Buyurun. Buyurun. Bir iki dakikamız var, buyurun. Evet.
E, bununla ilgili inşallah e, iki tane ayet-i kerime var. Kısaca onu okumak istiyorum. Aslında dört tane ama ikisinin ismini vereyim. Programı öyle bitireyim.
Tamam, buyurun.
E, Hadid suresi e, dördüncü ayetle Bakara yüz kırk sekiz. E, bir de okuyacağım Ali İmran suresi yüz otuz üç ayet-i kerime. Rabbinizin marifetine ermek ve müttakiler için hazırlanmış gökler ve yeryüzü genişliğinde olan cenneti kazanmak için birbirinize yarışın.
Birbirinize yarışın, cenneti kazanmak için.
Yarışın.
Yani hayırda yarışın şeklinde.
Bir de evet, bir de Maide suresi hocam, onu da kısaca okuyayım.
Maide.
Evet, Maide. Eğer Allah isteseydi sizi tek bir topluluk yapardı. Fakat size emanet ettikleriyle sizi sınamak için öyle yapmadı. O halde hayırda birbirinize yarışın.
Yine hayırda yarışmayı.
Evet. Yani bu gerçekten çok önemli ve güzel E, diğer iki ayet de aynı şekilde hayırla yarışmayı bizlere Rabbim, evet.
Onların da numarasını verdiniz zaten. Allah razı olsun.
Amin.
Allah bizi hayırda yarışanlardan etsin.
Amin. Cümle.
Sizi hayrın yarışanların da öncüsü etsin
Amin.
Amin.
diyelim.
Cümlemize. Tüm Müslümanlar inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Buyur Huriye Hanım, son sözümüz.
Ee, ben e, Hac ve Umre'ye gittim. E, Umre'ye gittiğimde tekrar Umre'ye gitmeye niyetlenmiştim. Sonra dernek faaliyetleri başladıktan sonra Afrika'ya gittikten sonra artık Umre'ye gitmeme kararı aldım.
Allah kabul etsin.
E, farz haccımı da yerine getirdiğim için buna da gerek yok artık. Diyorum ki kardeşlerime, Umre'yi adet edinip de bir turistik gezi gibi devamlı Umre'ye giden kardeşlerim Afrika'ya gitsinler. Ruhları çok daha güzel doyacaktır, daha mutmain olacaklardır, daha mutlu olacaklardır ve daha çok sevap olacaklardır kanaatindeyim. Çünkü ben eminim ki Peygamberimiz bugün e, yaşasaydı ya da bir önerisi olsaydı acaba derdi ki gidin o kardeşlerimize sahip çıkın diye. Bilmiyorum haddimi aşmış mıyım ama bu şekilde düşünüyorum.
Yok, yok e, isabet ettiniz.
Özellikle bizim e, Sudan'daki yetimhanemizdeki o atmosferi gördükten sonra, o çocuklarımızı gördükten sonra ki benim yüreğim orada kaldı. E, tavsiye ediyorum, gidin ve Afrika'ya el atın. Kendi gönül yaralarınızı, bedensel, ruhsal sıkıntılarınızı iyileştirin. Afrika iyi gelecektir herkese.
Peygamberimiz o gün kaç defa hac ve umre yapmış ki? Yani bugünküler gibi çok mu yapmış?
Ya yine de şimdi hani büyük konuşmayayım, ben
Yani
Bir tane hacı var.
haddimi bileyim.
e, yani daha elzem olan, daha önemli olan
Bir tanesi.
Daha elzem olan gönül yapmaktır.
şeylere yapmak lazım. Yoksa hac ve umreye tabi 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 tabi.
Allah'ın evi insanların kalpleridir.
Allah razı olsun, teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Güzellikleri bizlerle paylaştınız. Allah yolundaki gayretlerinizi, şahit olduklarınızı paylaştınız.
Amin.
Allah şahitliklerinizi çoğalsın.
Amin.
Amin.
Allah diğer kardeşleri de e, beraberce koşmayı, onlarla beraber olmayı hepimize nasip etsin.
Amin inşallah. Amin.
Amin.
Tekrar teşekkür ederiz. Evet değerli izleyiciler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Ee, güzel şeyler öğrendik, güzel şeyler duyduk. Allah duyduklarımıza amel etmeyi nasip etsin. Ee, Allah gönlümüzden e, gönlünüze selam ve dualarımızı e, ulaştırsın diyoruz. Ve hepimizi e, kalıcı güzelliklerin merkezi olan ve güzelliklerin üretildiği cennetlerde Rabbim bizleri buluştursun. Gelecek hafta aynı saatte İslam bir hayır medeniyetidir, hayır medeniyetidir sunumunu İslamoğlu hocamızdan dinlemek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.